Parkuru seçti. Burak Arlı biraz daha hızlı gitmesi lazım ama olmadı. Alexander Kuraş. Sezgin Yıldız. Start verildi. Soldaki parkuru seçti. Sağdaki parkuru seçti Burak Arlı. Biraz daha hızlı gitmesi lazımdı ama olmadı Alexander Kuraş. Karşılıyoruz şimdi Ayçiçeği Bisiklet Vadisi'nde Alexander Kurashev. Öncelikle çiçeği ve hemen arkasından da kupası takdim ediliyor. Sakarya Valimiz Sayın Yaşar Karadeniz tarafından alkışlar bir kez daha gelsin. İlayda Yağmur Yılmaz. Takdim eden isimlerden olacak Sayın Başkan'la birlikte. Önce çiçeği, sonrasında kupasını da veriyor Sayın Başkan'la birlikte Zeyn Sofuoğlu birinci olan isim alkışlarla 1.37.279'da Alexander Kurashev.
Bilindiği gibi bugün dünyada ilk defa gerçekleştirilen bir formatı hep birlikte izledik. Dünyada ilk defa gerçekleştirilen bir formatı hep birlikte izledik. Heyecan doruk noktasındaydı. Zaman zaman kalbimiz ağzımıza geldi. Böyle bir sporu, böyle bir şampiyonayı hep birlikte kazasız belasız atlatmanın mutluluğunu yaşıyoruz. Bugün buraya 13 ilimizden 40 sporcumuz katıldı. Bunların 5 tanesi bayan sporcuydu. Can havliyle, can hıraç mücadele ettiler ve birinci olan erkeklerdeki şampiyonumuzu ilan ettik. Ve birinci olan bayanlardaki şampiyonu ilan ettik. Kupalarını verdik, tebriklerimizi yaptık. Ben de sizlere bu soğuk günde hiç of demeden büyük bir ciddiyetle, büyük bir sevgiyle katıldınız, bize destek verdiniz, moral verdiniz. Her birine teşekkür ediyorum. Sakarya her şey layıktır. Daha nice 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 şampiyonları diyorum. Saygılar sunuyorum.